Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Rıdvan Hatun imzalı Billur Örüntüler adlı bir öykü kitabını konuşacağız. Can Yayınlarından çıkmış bir kitap. Kitabın arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Sence önce tren mi gelir, kar mı yağar? Bilmem. Önce kar yağmaya başlarsa daha güzel olur sanki. Evet, önce kar yağsa, sonra kar tanelerinin arasından tren geçse. Rüzgarı, billur örüntüleri yüzümüze savursa, gözlerimizi kıssak, düdüğü çalsa, eve dönsek. Rıdvan Hatun ilk kitabı Billur Örüntüler'de karanlıkta el yordamıyla ışığın düğmesine ulaşmaya çalışan insanları anlatıyor. Hayatta kalmaya çabalayan insanlar, başkalarının hayatta kalması için çabalayan insanlar, aile denen taşıması zor yükü sırtlanan insanlar, birbirinden farklı dünyaların küçük sahnelerinden büyük, tedirgin edici anlatılar var bu öykülerde. Yumruğun nereden geleceğini kestiremiyorsunuz. Arka kapaktaki şu ifadeleri bir kere daha okumak istiyorum. Karanlıkta el yordamıyla ışığın düğmesine ulaşmaya çalışan insanları anlatıyor. Birinci ifade bu. İkincisi de şu. Yumruğun nereden geleceğini kestiremiyorsunuz. Arka kapak çok iyi olmuş. Can Yayınları'nın arka kapak yazılarını çok beğeniyorum. Rıdvan Hatun Diyarbakır doğumluymuş. iki bin on üç yılında Marmara Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği bölümünü yarıda bırakıp Almanya'ya taşınmış. Öyküleri çeşitli dergilerde yayınlanmış. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Billur Örüntüler Rıdvan Hatun'dan okuduğum ilk kitap oldu. yüz otuz altı sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitap on üç öyküden meydana gelmektedir. Kitapta aile hayatı, arkadaşlık, insan ilişkileri ve yaşam zorlukları gibi temalarda öyküler yer almaktadır. Hatun okuru yormayacak ancak düşünmeye sevk etmekten de çekinmeyecek düzeyde kurguladığı öykülerinde son derece gerçekçi resimler çizmektedir. Okura sunulan geniş söz varlığı, okurun şehir yaşamına ilişkin farklı bakış açıları geliştirmesine son derece katkı sunabilecek düzeydedir. Sevgili arkadaşlar, Billur Örüntüler iki bin yirmi dört Sait Faik Hikaye Armağanı'nda kısa listeye giren kitaplardan biriydi. Ben de bu vesileyle alıp okumak istedim. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Rıdvan Hatun, Billur Örüntüler. on iki. Kaç yaşına geldin? Hala boş işler peşindesin. otuz beş. Önce atlar gitti, sonra mevsimler iç içe geçti. altmış bir. Bizi yan yana tutan onca şey birikmiş. doksan dört. Tanrı hepimizi başka şeylerle sınar. yüz yirmi sekiz. İnsan bir kere yerini kabullenince artık o kadar aşağılanmış hissetmiyor. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar.
Size elli ve elli birinci sayfaları göstermek istiyorum. Çizerek okuduğum Rıdvan Hatun tarafından müthiş bir dil işçiliği ile hazırlanmış bir kitap Billur Örüntüler. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle lise birinci sınıftan başlamak kaydıyla okuduğu öykülerde anlamsal derinlik arayan, insanı yaşam zorluğu içerisinde konumlandığı alanlara, onun bakış açısıyla yaklaşmaya katkı sunabilecek düzeyde, okura böyle alan açabilecek düzeyde kitaplar okumak isteyen bütün öykü severlere gönül rahatlığıyla Rıdvan Hatun imzalı Billur Örüntüler adlı bu güzel öykü kitabını önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.